İletişim bozuklukları, kişiler arası iletişimin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesini engelleyen durumlar ve alışkanlıklardır. Bu bozukluklar hem kişisel ilişkileri hem de iş ilişkilerini olumsuz yönde etkileyebilir. İletişim bozuklukları genellikle anlaşmazlıklara, yanlanan, yanlış anlamalara ve gerginliklere yol açar. İşte sık görülen bazı iletişim bozuklukları. bir. Dinlememe. Karşıdaki kişinin konuşmasına dikkat etmeden sadece kendi düşüncelerimize odaklanmaktır. Karşı taraf kendini değersiz hisseder ve iletişim kopukluğu oluşur. iki. Empati eksikliği. Karşı tarafın duygularını ve bakış açısını anlamaya çalışmadan kendi bakış açımızı dayatmak. Taraflar birbirini anlamakta zorlanır ve ilişki yüzeysel kalır. üç. Ön yargılı dinleme. Karşıdaki kişiyi tam olarak dinlemeden daha önceki yargılarla hareket etmek. Taraflar arasında yanlış anlamalar ve haksız yargılamalar ortaya çıkar. dört. Yargılayıcı ve eleştirici davranışlar, sürekli eleştiren veya karşı tarafın söylediklerini küçümseyen bir tavır sergilemektir. Bu yaklaşım güven ortamını zedeler ve iletişimin devamını zorlaştırır. beş. Konu dışına çıkma ve konuyu sapıtma. Asıl konuşulan konu yerine alakasız konulara geçmek ya da konuyu dağıtarak odağı kaybetmek. Sorunlar çözülemez ve konuşma verimsiz hale gelir. altı. Pasif agresif tutumlar. Duygularını doğrudan ifade etmek yerine dolaylı yollardan kırıcı veya rahatsız edici davranışlar sergilemektir. Gizli gerginlikler birikir ve iletişim zayıflar. yedi. Kendini savunma ve savunmacı yaklaşım eleştirildiğinde veya karşı tarafa bir düşünce açıklandığında hemen savunmaya geçme ve karşı saldırıda bulunma. Yapıcı bir tartışma ortamı kaybolur ve iletişim ilerleyemez. sekiz. Manipülatif davranışlar. Karşıdaki kişiyi kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirme çabası. Güven kaybı yaşanır ve sağlıklı bir iletişim kurmak zorlaşır. dokuz. Aşırı genellemeler, hep sürekli. Sen zaten hep böyle yapıyorsun ya da sürekli aynı hatayı yapıyorsun gibi genellemeler yapmak. Eleştiri yapıcı olmaktan çıkar ve kırıcı hale gelir. on. Pasif veya ilgisiz kalmak. Konuya veya konuşmaya karşı ilgisiz veya kayıtsız kalmak, tepki vermemek. Karşı taraf kendini değersiz hisseder. İletişim zayıflar. Bu iletişim bozuklukları hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Sağlıklı iletişim için bu davranışların farkında olup mümkün olduğunca bunlardan kaçınmak ve daha olumlu iletişim yöntemlerini benimsemek önemlidir.